Gençler merhabalar. Geldik analitik geometrinin konu anlatım kısmına. Evet, başlıyoruz artık. Neden hocam şu an başlıyoruz buna? Hani neden biraz daha ileriki dönemlerde yapmıyoruz? Çünkü bak, bana kalırsa analitik geometri A Y T konularının temeli sayılabilir. Hem geometri adına hem de matematik adına. Nasıl yani? Şöyle ki biz analitik geometri bilmeden limit türev integralde adım dahi atamayız. Sen şunu diyor olabilirsin. Hayır hocam, ben limit türev integrali analitik geometriden önce çalıştım. Gayet de güzel sorularını çözüyorum diyor olabilirsin. Ben sana ondan bahsetmiyorum. Sen kalkıp soru bankasındaki testleri çözebilirsin. Çünkü benim sana şöyle bir iddiam yok. Bütün limit soruları veya türev integral soruları analitik geometri ile alakalıdır gibi bir iddiam yok. Ancak ÖSYM seni öyle bir yerden vurur ki limitte, türevde, integralde analitik geometri ile alakalı veya normal bir geometri sorusunda öyle bir vurur ki seni neye uğradığını şaşırırsın. Yani analitik geometri anlaması uzun süren, hani anlaması bana kalırsa zaman isteyen bir konudur. O yüzden bunu gidip de Haziran ayına veya Mayıs ayına ertelemektense şu anda halledip aradan çıkartmak en mantıklısıdır. Ben sana her şeyi en başından sonuna kadar anlatacağım bu seride analitik geometri ile alakalı. Senden de ricam bu içeriklerin devamının gelmesi için videomu beğenip kanalıma da abone olman. Senden tek bir ricam var ve ufak bir ricam var. Kırmayacağını biliyorum beni. Şimdi gel bakalım geçelim analitik geometriye. Başlangıçta ne demişiz? Bak, analitik geometri ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda genel olarak iki, üç veya dört soru sorduğu ve başka sorularla harmanlayabildiği es geçilemeyecek bir konudur. Yani sen analitik geometri için hocam ben bu konuyu es geçeceğim çünkü anlamıyorum, kafam basmıyor diyemezsin. Bu öyle bir konu değil. Hem sana adam dört tane soru sorabiliyor ki geçtiğimiz sene Y K S sınavında ÖSYM dört tane analitik geometri soruları sordu ve bence öyle çok da çerez sorular değildi. Yani seni eleyebilir analitik geometriden. Aynı zamanda birçok şeyin içerisine de koyabilir. Başlıyoruz koordinat düzlemiyle. Ne demişiz? Koordinat düzlemi bir düzlemdeki her noktayı yatay eksen x ve dikey eksen y ile belirlenen iki sayısal değerle ifade eden birbirine dik iki doğrusal eksenin kesişiminden oluşan bir düzlemdir. Emin olabilirsin ki ben de hiçbir şey anlamadım bu cümleden. Sen benim dediklerimi anla, bana yeter. Tanıştırayım. This is koordinat düzlemi. Tanıştırayım. This is x ekseni. Tanıştırayım. This is y ekseni. Şimdi biz bu x ekseni ve y ekseninin sağ çaprazında, sol çaprazında, altında, üstünde bölmelere ayırmışız ve bunlara isim vermişiz. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge diye. Şimdi ben sana şunu söylüyorum. Bu sarıyla boyamış olduğum şu alan, bak boyayacağım bekle. Bu sarıyla boyamış olduğum bu alan benim birinci bölge diye isimlendirdiğim alandır. Ve bir şey daha var. Birinci bölgede X eksenimin aldığı değerler pozitif midir, negatif midir? Söylesene bana. Sayı doğrusunu düşün. Şu kısım zaten sıfır noktasıdır. Bir diğer adı da orijindir. Göreceğiz aşağıda. Sakin ol. Orijinin sağında kalan kısım pozitif kısımdır. Sayı doğrusundan düşünebilirsin. Şurayı sıfır noktası olarak düşündüğünde. O zaman ben diyorum ki birinci bölgemde x eksenimin alacağı değerler pozitiftir. Y eksenine bakmanı istiyorum. Y ekseninde şuradaki yeşille boyamış olduğum bölümdür. Yeşil ve maviyle göstermiş olduğum çubuktur. E bu bölümde sayı doğrusunu düşündüğünde sıfırın üstünde kaldığı için pozitif değil midir? Aynı şekilde y çubuğumun da y eksenimin de aldığı değerler pozitiftir. Yani birinci bölgede değerlerim hem x hem de y değeri için pozitiftir. Şunları siliyorum. Şimdi sarıyla boyayacağım şu alana bakmanı istiyorum. Bu alanda benim ikinci bölgemdir. Bak, ikinci bölge dediğim bölgem y çubuğumun, daha doğrusu y eksenimin sol tarafında kalır. Birinci bölge ise y çubuğumun veya bir diğer adıyla y eksenimin birinci bölgesinde kalır. Şimdi sana soru geliyor. İkinci bölgede x eksenim olan şu maviyle göstermiş olduğum çubuk negatif değerler mi alıyor, pozitif değerler mi? Örneğin ben buradaki değerin pozitif mi negatif mi olduğunu merak ediyorum ve sana soruyorum. Söyle bana. Negatif değil mi? Çünkü bizim sıfır noktamız burasıydı. Sıfır noktasının solunda kalan kısımlar negatiftir. Yani x eksenimin alacağı değerler negatif. Y eksenime bakalım şimdi. Y eksenim de şu kısımdı. Y eksenim hala pozitif olan kısımda. Yani x eksenimiz eksi, y eksenimiz, daha doğrusu y değerlerimiz artı alır. Üçüncü bölgeye bakalım. Tabii şunları silelim öncelikle. Bunları sildim. Üçüncü bölgemiz x ekseninin altında kalıyor ve y ekseninin de solunda kalıyor. Peki bu bölgeye baktığımız zaman sarıyla boyamış olduğum adı üçüncü bölge olan şu bölgeye baktığımız zaman y değerlerimiz, bak tırtıkla taramış olduğum şu y değerlerimiz negatif geldi. Peki x değerlerimiz nerede? X değerlerimiz de buradadır. X değerlerimiz de negatif geldi. İkisinin de negatif olduğu bölge burasıdır. Yani üçüncü bölgedir. Dördüncü bölgeye bakalım. Şunları sildim, şunu sildim. Dördüncü bölgede sarıyla boyamış olduğum x ekseninin altında, y ekseninin de sağında kalan bölgedir. Yani y ekseninin sağında, x ekseninin de altında kalmış. Peki bu bölgede x değerlerim nedir? Bak burada tırtıkla gösterdiğim x değerlerim pozitiftir. Yazıyorum pozitif. Peki y değerlerim nedir? Bak tırtıkla göstermiş olduğum y değerlerim negatiftir. Burası da negatiftir. Şimdi hangi bölgede hangi değerim negatif, hangi değerim pozitif? Bunları öğrendikten sonra analitik geometri ile alakalı belli başlı soru çeşitlerini çözebiliriz. Bak ne demişiz burada? O noktası orijindir. Zaten ben burayı sana orijin diye söyledim. Ve bu nokta sıfıra sıfır noktasıdır. Hem x ekseninin sıfır olduğu noktadır, hem de y ekseninin sıfır olduğu noktadır. Aynı zamanda başlangıç noktası şeklinde isimlendirilir. Yani sorunun içerisinde sana orijin değil de başlangıç noktası diye belirtirse orijinden bahsettiğini anlayacaksın.
Gel buraya. X eksenine denk gelen nokta apsis. Bak, X eksenine denk gelen noktamız bir diğer adıyla neymiş? Apsis. Yanına yazıyorum şunun. Apsis. Y eksenine denk gelen nokta ordinat şeklinde isimlendirilir. Yani Y noktasının bir diğer adı da ordinatmış. Unutmuyorsun bak, ezberliyorsun bunu. X apsis noktasıymış, Y ordinat noktasıymış. Koordinat düzlemi üzerinde herhangi bir noktanın koordinatlarının uzaklık olarak incelenmesi de analitik geometridir. Yani kara cahil açıklamasıyla hani milattan önce kalma bir açıklama yapmak istersek analitik geometri ile alakalı bu açıklamayı yapabiliriz. Koordinat düzleminde herhangi bir noktanın koordinatlarının uzaklık olarak incelenmesi işte. Gel buraya birinci soruya. Ne diyor bize? Dik koordinat düzleminde H noktası ikinci bölgede bulunmaktadır. Şimdi ben bir kere aklıma direkt olarak getirdim. İkinci bölge dediğimiz şey şu kısımdı. E, ikinci bölgede X değerlerimiz negatifti, Y değerlerimiz pozitifti. Bir kere bu benim aklımda kalsın. Şöyle şuraya da yazayım, ikinci bölge. Peki soru bize neyi soruyor? Buna göre A noktası hangi bölgededir? E aslında bu soru artık analitik geometri ile alakalı bölgeleri bildikten sonra temel kavram sorusuna dönüyor. Şöyle ki H dediğimiz bu noktamızda A üzeri beş çarpı B üzeri üç ifadesi negatif olması gerekmiyor mu? Evet, negatif olması gerekiyor. O zaman A üzeri beş çarpı B üzeri üç dediğimiz ifade sıfırdan küçük olacak. Tamam. A eksi B kare dediğimiz ifadede sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bak şuradaki kısım senin dikkatini çekti mi? Benim çok dikkatimi çekti şu anda. Ben diyorum ki buradaki B kare, hani kareden dolayı zaten her türlü pozitif bir şeydir. E başında da bir eksi olduğu için hani buradaki A eğer negatif bir şey olsaydı, eksi iki örneğin olsaydı, eksi iki eksi B kare her türlü pozitif bir şey çıkacak. Yani B'nin ne olduğunu bilmiyorum ama pozitif bir şey çıkacağını biliyorum. Eksi ikiden pozitif bir şey çıkarttığım zaman sıfırdan küçük olmaz mı her türlü? Olur. O zaman ben diyorum ki A dediğim ifade her türlü sıfırdan büyük olması gerekiyor. Kesinlikle sıfırdan büyük olması gerekiyor. Anladın mı burayı? Anlamadıysan değer verebiliriz. Örneğin A'ya eksi iki değerini verdim, tamam mı? B'ye de eksi bir değerini vereceğim. E, A'ya eksi iki verdim. Eksi iki eksi eksi birin karesinden bir gelir. Direkt olarak buraya bir yazıyorum. bir büyüktür sıfır. Bak sağlıyor mu? Sağlamıyor. İstersen B'ye eksi sonsuz ver veya B'ye artı sonsuz ver. A dediğimiz değer her türlü sıfırdan büyük olmak zorunda. E, A sıfırdan büyükse ben artık şuradaki ifademe baktığım zaman, bu eşitsizliğime baktığım zaman A dediğimiz şey sıfırdan büyüktü. O zaman pozitif çarpı B küp dediğimiz şey pozitif olursa sıfırdan büyük olurum. O zaman B dediğimiz şey negatif olmalı ki sıfırdan küçük gelelim. Yani B küçüktür sıfır diyorum.
Artık ben A'yı da B'yi de sıfırdan büyük veya küçük olarak buldum. O zaman A noktamı bulabilirim. Büyük A noktasını bulabilirim. A noktam diyorum. A çarpı B. Biri pozitif biri negatif olduğu için negatif. Peki A eksi B nedir? Şimdi A pozitif bir şeydi değil mi? Pozitif bir şey. Eksi diyeceğim. Şöyle eksi. B dediğimiz şey neydi? Negatif bir şeydi. Eksi ile eksinin çarpımı pozitif bir şey olduğu için pozitif bir şey artı pozitif bir şeye dönüştü. O zaman buradan da y eksenine gelecek değerlerim pozitif çıktı. E, eksi ve artının olduğu bölgem benim hangi bölgemdi? Bakıyorum ikinci bölgemmiş. Yani bu A dediğimiz bölgemizde yine ikinci bölgeymiş. Gel bakalım diğer sorumuza. Dik koordinat düzlemi üzerinde K noktası x ekseni üzerinde, L noktası y ekseni üzerindedir. Buna göre K L kaç birimdir? Güzel. Bak şimdi K noktasının x ekseni üzerinde olduğunu söylemiş ya. Ben buraya bir koordinat düzlemi çizsem şu şekilde ve sana desem ki burası y ekseni, burası x ekseni. Anlaşırız değil mi? Buraya kadar anlaşırız. Peki sana şunu söylesem, ben x ekseni üzerinde, yani bu yatay çubuğum üzerinde şu noktaya bir nokta koysam ve seçsem o noktayı, ben bu noktadaki y değerinin sıfır olduğunu söylesem anlaşır mıyız? Anlaşmamız gerekiyor. Çünkü bak bu noktanın y ekseninde denk geldiği kısım buradaki orijindir. Mesela ben orayı seçmeyip de şurada bir yer seçseydim buranın denk geldiği kısım artık orijin değil, bakalım şuradaki kısımdır. Artık buradaki y değeri neyse, mesela atıyorum burası ikidir. Ama burası mesela sıfır olduğu için x ekseninde bir nokta seçtiğim zaman y eksenime denk gelen noktam sıfır oluyor. Yani y eksenindeki değerim sıfır oluyor. Aynı şeyi y ekseninde seçelim bu, bu kez de. Şöyle ki y ekseninde örneğin şurayı seçtim. Şimdi y ekseninde burayı seçtiğim zaman x eksenine denk gelen noktam sıfır oluyor. Y eksenine denk gelen noktam ne? Neyse ne, yani bilmiyorum buranın değeri kaç? ikidir örneğin. ikidir. sıfıra iki oluyor. Şimdi bunu anladıktan sonra artık soruyu çok rahat bir şekilde çözebiliriz. K noktası x ekseni üzerinde olduğu için y noktasına denk gelen kısım, yani üç b eksi dokuz kısmı sıfır olmak zorunda. Yazalım. Bir de güzel yazabilirsek üç b, çok güzel yazıyorum be. üç b eksi dokuz eşittir sıfır. Buradan üç b eşittir dokuz. B dediğimiz ifademiz üç olarak geldi. Peki devam edelim. L noktası da y ekseni üzerindeymiş. E, y ekseni üzerindeyse L noktamda x eksenine denk gelen kısım a eksi b'ydi. O zaman b'yi de biz üç bulmuştuk. A eksi üç eşittir sıfır olacak diyorum. Çünkü L noktası y ekseni üzerinde ise x eksenine denk gelen kısım sıfırdır. E buradan da a'yı üç olarak buldum mu? Buldum. E ben artık a'yı da buldum. B'yi de buldum. Artık soruyu çözebilirim. Şu renklerimi sildim. Kafamı karıştırmasın. Şunu da sildim. E, K noktamı yeniden yazıyorum. A, A dediğimiz şey üçtü. O zaman x eksenindeki noktam üçmüş. Y eksenindeki noktam zaten sıfırdı. L'yi yazıyorum bu sefer de. A eksi B'ydi x eksenim, yani sıfır. Bak sağladı mı? Sağladı. Çünkü x ekseni sıfır olmak zorundaydı y ekseninde olduğumuz için.
Y eksenimizdeki değerimiz kaç geliyor? A artı bir, yani sıfıra dörtmüş. Bak şimdi koordinat düzlemini çizdiğim zaman, bir de çizebilirsek harika olacak. Koordinat düzlemini çizdiğim zaman L noktasının kaç olduğunu söylüyor. Y ekseni üzerinde dörtmüş. Yani şu kısım dörtmüş. Burası dört. K noktası neymiş? üçe sıfırmış. Yani şurası üçe sıfırmış. E bize diyor ki K L kaç birimdir? K L çubuğunu soruyor bizden. K L çubuğunu soruyor. E bu sana tanıdık geldi mi? Bak burası dört birim, burası üç birim, burası da dik oldu. Yani üç, dört, beş üçgeni. K L dediğimiz değer beş birimmiş. Gel bakalım üçüncü soruya. Dik koordinat düzleminde A, K eksi yediye üç K eksi bir noktası koordinat eksenlerine eşit uzaklıkta olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Güzel. Ben şimdi yeniden bir koordinat düzlemi çiziyorum. Ben bunları koordinat düzlemi çizmeden de yapabilirim. Çünkü analitik geometriyi biliyorum. Ama sana anlattıktan sonra da, yani bu serinin sonuna geldiğimizde de sen de kafandan hiç koordinat düzlemi çizmeden çözebileceksin. Şimdi burası benim y eksenim, burası benim x eksenim. Ben diyorum ki bu y ve x eksenimde örneğin şurada bir nokta aldım. Bu noktanın x eksenine denk geldiği kısım neresi? Gösterebilirsem göstereceğim. Heh, şurası değil mi? Yani x eksenine uzaklığımız ne kadar oluyor? Vallahi onu bize şuradaki uzaklık söyleyecek. Artık neyse buraya x bir diyelim. Pekala. O zaman y eksenine olan uzaklığımız ne kadar? Y eksenine olan uzaklığımız da işte buradaki kısım bize söyleyecek. Burayı da y bir diyelim. E ben şimdi sana soruyorum. Benim x bir dediğim değerim nedir? K eksi yedidir değil mi? Yazalım o zaman. X bir dediğimiz değer k eksi yediymiş. Y bir dediğimiz değer de üç k eksi birmiş. üç k eksi bir ve bize bu iki uzaklığın birbirine eşit olduğu söyleniyor. O zaman ben k eksi yedi eşittir üç k eksi bir dersem binlerce kişinin ardına düşerim. Neden? Çünkü ben noktamı kafama göre burada seçtim. Belki bu noktam burada değil de buradaydı veya buradaydı veya buradaydı. Ben bunu bilmediğim için bu iki tane ifadenin mutlak değerlerinin birbirine eşit olduğunu söyleyeceğim. Mutlak değer zaten uzaklık demekti, mesafe demekti. E, uzaklıkları birbirine eşitse ben bunları mutlak değer içerisinde göstermek zorundayım. Bak, bunu mutlak değere almayan öğrenci rakiplerinin binlerce kişi ardına düşer ona göre. Mutlak değeri nasıl çözebiliriz? Bu k eksi yediyi bir aynen çıkartıyorum. Eşittir diyorum üç k eksi bir. Buradan ne geliyor? iki k eşittir eksi altı. K dediğimiz ifade eksi üç olarak geldi.
Bir de k eksi yediyi yine aynen çıkartıyorum. Karşıdaki üç k eksi biri eksiyle çarpıyorum. Yani buradan da bir eksi üç k olarak geldi. üç k'yı karşı tarafa attım dört k oldu. Eksi yediyi karşı tarafa attım sekiz oldu. K dediğimiz ifademiz iki olarak geldi. E bize neyi soruyor? K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? E ben buldum ki k eksi üç değerini alabilir. K iki değerini alabilir. E bu iki ifadeyi de topladığım zaman ne geliyor? Eksi bir geliyor cevabım. Vallahi bu mutlak değer ifadesi önemliydi burada. Bana kalırsa bunu tekrar et. Şimdi bir şey daha aklına takılmış olabilir. Ben onu söyleyeceğim. Hocam biz mutlak değer yaptığımız zaman, mutlak değerde oynadığımız zaman bu oyunu bazen siz gidip değerleri yerine koymamızı söylüyorsunuz. Ama burada koymamızı söylemediniz ve denemediniz sağlıyor mu sağlamıyor mu diye. Neden biliyor musun? Çünkü burada biz mutlak değerleri herhangi bir şeyle çarpıp herhangi bir şeyle bölmedik. Veya kök içerisine alıp karesini falan almadık. Çünkü biz bunları yaptığımız zaman köklerimizi koruma durumunu ihlal ediyoruz. Hiçbir şey anlamamış olabilirsin bu dediğimden. Bir kere daha söylüyorum. Biz bir ifademizi, bir denklemimizi veya bir eşitsizliğimizi herhangi bir şeyle çarparsak, herhangi bir şeye bölersek, kök içerisine alırsak, karesine alırsak, bunları yaparsak köklerimizi koruma durumunu ihlal ederiz. Bu yüzden de ekstradan kök gelmiş olabilir veya köklerimizi kaybetmiş olabiliriz. Bu yüzden yerine koyup denememiz gerekir. Ama burada biz buradaki mutlak değerlerimizi bir şeyle çarpıp bir şeyle bölmedik ki. Bize verilen bu eşitsizliği çözdük. Yani k'yı bir eksi üç bulduk, bir k'yı iki bulduk. Ben bu ifadeleri kök içerisine almadım, karesine almadım, bir şeyle çarpmadım, bir şeyle bölmedim. Bu yüzden direkt olarak bulduğum iki tane k değeri benim bu ifademi sağlar dedim, geçtim. Anladın değil mi artık bunu? Bu mutlak değerde neye göre yerine koyuyoruz, neye göre yerine koymuyoruz? Bana kalırsa anladın. Anlaştık. İlk sayfamızı anlattık. Bir sonraki sayfada görüşeceğiz. Dediğim gibi videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü neden biliyor musun? Videoya ne kadar beğeni gelirse, abonelik ne kadar gelirse ben diyorum ki bu çocukların veya bu öğrencilerin analitik geometride o kadar açığı varmış ki dinliyorlar. Ama gelmezse diyorum ki demek ki bu öğrencilerin analitik geometri anlatımına ihtiyacı yok. O zaman ben bununla zaman kaybetmek yerine bu çocukların daha çok ihtiyacı olan bir konuyu anlatayım. En azından vakit kaybetmemiş olalım. Bundan dolayı bir sonraki sayfada görüşelim.